Bütün adreslerin çoğu yanlış. Haziran sonu sabahı bütün sokaklar bir fırın ağzı gibi insanı kapıyor, çiğniyor, yutuyor. Ara yerde bir gölge parçasına sığınıyorum. Bir yol ağzında serince bir nefes. Sonra hayat hafifleşiyor. Bir korna sesiyle. Kendime bir yer ararım. Bedenim ve ruhumu dinlendireceğimi umut ettiğim kuytu bir mekan arayışı içerisindeyim. Bir çeşme başı, bir duvar dibi, bir söğüt gölgesi, bir dağ yamacı, bir göl kenarı gibi. Şehirler yangın yeri, sanki kızgın bir yanardağın lavlarıyla kavrulmuş. Hava kızıllaşmış, göğün altı kıpkırmızı. Sonra kızıl kızıl bulut parçaları. Göğü baştan başa kavrayan bir uğultu. Bir mahşer yeri gökyüzü. Kendimi arıyorum. Çehresi delik deşik evler arasında geçiyor zaman. Perişan mahalleler, yoksulluk, fakirlik diz boyu. Etrafta bir yığın hasta yüzlü insanlar. Herkes yarını düşünüyor. Ve ben de. Yatsı vaktinde uzun secdelere davet eden bir nida duyuyorum. Dünyanın hayhuyundan çekip alan halıların üzerindeki çizgilerde koşturuyor. Torunlar içimden taşan bir garip sevinç, caminin mütevazı kubbesini dolduran ezan sesiyle. Başımda beyaz takke, duvarda hüsnühat harflerini sökmeye çalışıyorum. Bir yanda tren rayların üstünde salınıyor beşik gibi. Bir yanda solumda deniz manzarası. Akla taban tabana aykırı. Yakamoz parıltıları dans ediyor. Karşı kıyıdaki ışıklar yavaş yavaş büyüyor. Yavaş yavaş kaybolup gidiyor. Derin bir yokluk, pembe çerçevelerde tuz ve ekmek diye önüme serili. Apansız bir düşün sır gömleğim şimdi. Sonrası sus, kaygılarımın memnun sorgusuydu. Lisanıma dolanan, mevcudatın avlusunda koşturan, kırık kanatlı serçenin hangi günahı vardı ki? Kutsadım başını. Şimdi. Kırk düğüm atılı sol yanıma, kırık cümleleri sardılar dilimin ucuna ve ıssızlık yüklü bir sabaha koşar gibi, kavim göçü gibi dağ taş demeden tüm sapa yolları aşarak ilerliyorum. O uzun yolculuklardan geliyorum.
Benden önce. İçimde derinden öte, dipsiz bir dehliz. Bazen sükût durur içimde, gece sağanağına maruz kalmış. Gittikçe fırtınaya dönüşmüş, tuhaf bir lodosun mağduruyum. Eve ilk girişim, açık yeşil halılar uzanıyor boydan boya. Ayakkabıdan çıkan ayağın halıya ilk dokunuşu, ilk tedirginlik, ilk yabancılık, geri mi dönsem diyorum acaba?